Ki yıkacaklar demek ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Mehdi'nin zuhurundan önce Mescid-i Aksa yıkılacak. Mehdi Aleyhisselam orayı fethedip hicret ettiği zaman inşa edecek. Arkasından Medine düşecek diyor. Yani o kadar ki tuhaf şeyler bizi bekliyor ve bunun temelinde gene Siyonizm ve Yahudilik var. Ve bunlar her geçen gün daha çok fitne, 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 fitne. Bütün dünya ülkelerine, toplumlarına sürekli fitne sokmak. Ya ama ben size bir şey söyleyeyim. Dünyadaki bütün ahlaksız şeylerin temelinde onlar var. Şu anda dünyada homoseksüellik, lutilik, kuneklik ne diyorsanız temelinde Yahudiler var. Bütün pislikleri onlar dünyaya yayıyor. Çünkü Siyonizmin şu anlayışı vardır. Bütün dünya halkları ateistleşsin, dinsizleşsin. Sadece biz Yehova'ya inanalım, tek biz Allah'a inanalım ki Allah bizi ayakta tutsun. Onun için her kavmi ve milleti dinsizleştirdiler. Dünyada komünizmin, sosyalizmin fikir babaları kimdir? Karl Marx'tır. Gidin araştırın kimdir? Yahudidir. Bilmem Sta, Lenin ya. Lenin, Stalin Yahudidir. Kim? Ama ne kadar adam varsa Yahudi kökenlidir. Bütün dünyada ateist fikirler, sapık düşünceleri ortaya atanlar, Hristiyanlığı tahrif edenler, İslam içerisinde fitne çıkaranlar, İslam coğrafyasında bu kadar kaosun temeli, bu kadar çarpık ilişkilere sebep olanlar temeline inin. O İşaya kehanetleri veya bizim Yuşa kehanet, Yuşa Aleyhisselam'la alakalı ona atfedilen iftiralardır. Onun kehanetleri üzerine kurulmuş entrikalar, fitneler, düşmanlıklar, ırkçılık, milliyetçilik, halkları birbirine düşürme, milletler arasında kin ve nefreti körüklemek ve buna benzeyen hastalıklar. Onun için Çıkış beş altıda yani on dokuz beş altıda şöyle de: eğer gerçekten sözümü dinleyecek, ahdimi tutacaksanız bana bütün kavimlerden has kavim olacaksınız. Çünkü bütün dünya benimdir ve siz bana kahinler, melekut-u mukaddes millet olacaksınız diyor. Bunu Allahu Teala Yahudi toplumuna vaadidir. Ve Ahdi Atik'te yani eski ahitte birçok yerinde arz-ı mevuttan uyulması gereken kurallar ve ayrıntılardan da açıkça bahsedilir. Çıkışlar, sayılar, tesniye, Yuşa, Ye, Yeşu yani Yuşa ve Yeremya, o da bir peygamber ismidir. Bunlarla alakalı bölümlerde hep zikredilir. Ahdin şartı uygulanıyor. Hatta Tesniye'de elli altıya altmış sekizde şöyle der, Levilerde de geçer. Şeriattaki emirlerimi tutmadığın takdirde ise başlarına her türlü felaket gelecek. Ya Rab Yehova onlara onlardan nefret edip onlara karşı öfke ile yürüyecek. Yani kimler? Siyonizme ve Yahudilere hizmet etmeyen halklar. Mülk edinmek için girdikleri diyarlardan koparılacaklardır. Tesniyede altmış üçte. Yani Yahudilerin Allah sümme aşağı Yehova'nın şeriatına uymadıkları takdirde onları çok korkunç bir belanın beklediğini söylüyor. Bu da Tevrat'ta geçen. Hatta Tesniye'de, Yeşu'da, krallarda, tarihlerde, Ezra'da, Mezmurlarda, İşaya ve Yeremya ve Hazaikil'de, Hazzekiel'de ve bütün şeylerde geçtiği üzerine eğer Yahudi toplumu Rabbin vaat ettiklerine, Allahu Teala'nın şeriatta onlardan istedikleri konuda itaat etmeyecek olurlarsa onları da korkunç bir azabın beklediğini söylüyor. Aynen Kur'an-ı Kerim'de İsra suresinde geçen tehdidin aynısı Tevrat'ta da var. Ve çok yerde de zikrediliyor. Ama Yahudiler şunu diyor. Diyor ki şimdiki Tevrat'ta eğer biz uymazsa. Aslında asli Tevrat dediğimiz Hazreti Musa Aleyhisselam'a inen on emre uymadıkları takdirde onların yeryüzünde paramparça edileceklerini, silineceklerini de açıkça Yehova'nın onları tehdit ettiğini söylüyor. Ve gerçekten Siyonizm bu tutumuyla, bu zulüm ve istibdatıyla ne yapıyor? Kendi sonunu hazırlıyor. Hatta sayılarda diyor ki fakat İsrailoğulları her defasında ahdi çiğneyip Rab Yehova'ya isyan etmişlerdir. Rabbin emri üzerine Hazreti Musa her kabileden birer temsilciyi Arz-ı Mevud'un hakkındaki hakkında bilgi toplamak üzere Kenan diyarına göndermiş. kırk gün sonra dönen grup iki kişi hariç oraya gitmenin tehlikeli olduğunu belirtmişlerdir. Ve tekrar Mısır'a dönme arzularını izah etmişlerdir. Yani Hazreti Musa Aleyhisselam kırk kişiyi seçip gidin hele bakın bakayım istihbarat toplayın demiş. Bunlar gitmiş o dönemde Filistinlerin atalarını görünce yememişler. Yahudiler hep korkaktır. Tarih boyunca hep korkaktılar. Sonra gelip diyorlar ki ya Musa vallahi gidersek öldürülürüz. Bizi öldürür bunlar. En iyisi biz Mısır'a köleliğe, namussuzluğa geri dönelim. Çünkü Mısır'da firavunlar onların kızlarını alıp tecavüz ediyordu. Sonra teslim ediyorlardı. Bunu da kabul ediyorlardı. Dikkat edersen sayılarda otuz üçe kırk, otuz dörtte açıkça bunu söylüyorlar. İzhar etmişlerdir. Bunun üzerine Rab Yahova onları mirastan mahrum edeceğini bildirmiş ve orayı onlara kırk yıl haram kılmıştır. kırk yıl boyunca Tih çölünde Kur'an-ı Kerim'in bildirdiği üzerine Tih çölünde kaybolmuş, büyük, büyük rezillikler yaşamışlardır. Sonra Tesniye'de dörtte beşte diyor ki İsrailoğulları böyle bir vaadin yapılması onların salahından, yüreklerin doğruluğundan dolayı değil ancak oradaki milletlerin kötülüğünden ve Rab, Rabbin İbrahim'e, İshak'a ve Yakub'a ant ettiği üzere sabit kılmış sebe- sabit kılma sebebidir. Yani Yahudilerin öyle oluşundan değil, onların peygamber çocuğu oluşundan dolayı Allahu Teala onlara vaat etmiş. Çünkü çıkışlarda Tesniye'de de diyor ki zira İsrailoğulları sert enseli bir kavimdi. Yani tembeldiler. Sert enseli kavim aptal, ahmak, budala olurlar. Öyleydiler. Çıkışlarda öyle diyor. Tesniye'de de diyor Mısır diyarından çıktıkları günden beri Rabbe asi olmuşlardır. Tesniye'de aynı keza İşeya'da öküz kendi sahibini, bak dikkat edin burada çok önemli bir uyarıda bulunuyor. Diyor öküz kendi sahibini, eşek de efendisini yemliğini bildiği halde İsrailoğlu Rabbine as, Rabbini asla bilmemektedir diyor. Yani hep nankörlükleri Tevrat'ta da zikredilir. Yeremya'da diyor ki başka ilahlar ardından gitmişlerdir. Ki onlar buzağına taptılar. Sonra Balek'e bilmem nere bu o dönemdeki Kenanların ilahlarını da peşinde koştular. Yani Tevrat da o kadar çok onları yeriyor ki yerin dibine sokuyor. Çünkü hain oluşları, peygamberlere itaat etme işleri, nankör oluşları, korkak oluşları ve sürekli Art niyetli oluşları hep zikredilmiş. Hatta ahde riayet etmeyen arz-ı mevuttan mahrum kalacak ve lanetlenecekleri de Yeremya'da on bire üçte zikredilir. Bak Allah onları Tevrat'ta da lanetleyeceğini, eğer Allah'ın gönderdiği vahye uymadıkları takdirde bozgunculuk çıkarıp kan döktükleri takdirde onların lanetleneceğini bizzat Tevrat'ta söylüyor. Yeremya on bire üçte açıkça zikrediyor. Ve gerçekten demek ki Allahu Teala Kur'an-ı Mubin'de diyor ya, Musa, Yahudileri kendi peygamberlerin diliyle lanetlediğini söylüyor. Hazreti Hazreti Davud'un, Hazreti Süleyman'ın, Hazreti Musa'nın, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın, Hazreti Zekeriya, Yahya'nın ve daha nicelerin lanetine müstahak olmuş bir kavim. Çünkü her zaman ahde vefa göstermemiş. Allahu Teala Resul Nebi göndermiş, ona ihanet etmişlerdir. Yeşaya dediğimiz Yuşa Aleyhisselam'a da hainlikte bulundular. Ondan sonra gelen Yeremya peygambere de ihanet ettiler. Ettiler de ettiler. Yani kimi satmadı bu Siyonistler? Sonuç itibariyle hep hain kaldılar ve hain olmaya da mutlak olarak mahkumdular. Onun için gerçekten mesela e, Süleyman'ın meselesi yirmi bire yirmi ikide, çünkü memlekette doğru adamlar oturacak ve kamiller orada kalacaklar. Fakat kötü adamlar memleketten atılacak ve hain olanlar oradan söktürülecek. Yani mutlaka bu Siyonistler bu pisliklerinin neticesinde Tevrat'ın bildirdiği üzere onların da o yurttan olunacağını, yaptıkları her pisliğin onlara bela ve musibet olarak geri döneceğini açık ve net olarak söylüyor. Onun için Allahu Teala Hazreti Lut Aleyhisselam'la Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a bu toprakları vaat ettiğini söylüyor. Çünkü onlar e, ateşte atıldılar Nemrut tarafından. Allahu Teala da Hazreti Musa Aleyhisselam'a yardım edi ve diyor ki ve kulna ya naru kuni beride ve selamen alel İbrahim. Ey ateş, İbrahim'i İbrahim'e serin ve esenlikli ol, selametli ol diyerek Allahu Teala vahyettiğini, onu tuzaklardan kurtardığını, sonra da Allahu Teala ona, ona ve Lut'a da vaat edilmiş, yani mübarek toprakları bugünkü Kudüs ve çevresine yerleşip oranın mirasçıları olmalarını söylemiş. Onların da oraya yerleştiği de zikredilir. Bu da zaten Kur'an ayetidir. En'am, Enbiya suresi altmış dokuz, yetmiş ve yetmiş bir ve yetmiş ikinci ayet-i kerimede bu söylenir. Yani Kur'an-ı Kerim de Yahudilere aslında Allahu Teala'nın geçmişte Kudüs ve çevresini verdiğini, sebebinin İbrahim Aleyhisselam hürmetine olduğunu, İbrahim'in Eba Enbiya olduğunu, peygamberlerin atası olduğunu, onun hürmetine, onun çocuklarını özel tuttuğunu ama onların buna mukabilen nankörlükleri, isyanları, ahlaksızlıkları, faiz işleri, terörist faaliyetleri, alçak düşünceleri yüzünden Allahu Teala tarafından en sonunda lanetlendiğini, tabi bu sadece Kur'an'ın diliyle lanetlenmemiş. Burada Tevrat da onları lanetliyor, lanetleneceklerini söylüyor. Onun için yani mesela Şunu hiçbir zaman unutmayın kardeşler. Siyonizm sadece Müslümanları değil, dünyanın başına beladır. Ve Yeşaya, Yuşa kehanetleri derken Netanyahu bu kastettiği ta Kürdistan'dan Türkiye'ye ve nice bölgelere, İran'a, Irak'a, Suriye'ye ve bütün coğrafyanın işgalinden bahsediyor. Öyle sadece Gazze'den bahsetmiyor. Diyor ki artık ışığın askerleri, ışığın çocukları, karanlığın çocuklarına karşı savaşı başlatma zamanı gelmiştir. Hadi buyurun. Yani artık yeryüzünde kaosa, fitneye dönelim diyor. Onun için kardeşler, yani biz mesela bazen bazı insanlar diyor bize ne Filistin'den, bize ne Gazze'den. Çünkü eskiden solcuların meşhur bir sözü vardı. Diyordu ki susma, sustukça sıra sana gelecek. Bugün biz Filistin'de yapılan bu zulme susarsak bir gün bizim topraklarımız işgal edildiğinde bizim için konuşacak kimse kalmamış olur. Çünkü insan sustukça sıra bir gün kendisine geldiğinde onu savunacak, onu tutacak kimsesi kalmaz. Bugün devletlere ve ülkelere ve batıya hiç güvenmemek lazım. O demokrasi yalanı, yalanın en alasıdır. Dünyada demokrasinin yalandan ibaret olduğunu bugün Gazze'deki yapılan vahşet ve cinayetlerin karşısında dünyanın özgürlükler ülkesi olarak tarif edilen dünyanın en emperyalist, faşist, en vahşi devleti olan Amerika ve Avrupa, kendini medeniyetin efendisi gibi gösteren Avrupa ve daha nicelerinin nasıl sağır, dilsiz, kör, üç maymunu oynadıklarına gözlerimizle, kulaklarımızla ve hayatta yaşayışımızla şahit oluyoruz. Demek ki hepsinin özgürlük meseleleri yalanmış, demokrasileri yalanmış, laiklikleri yalanmış, insan hakları bildirgeleri hepsi hikayeymiş. Sadece adam kayırmak, menfi çıkarlar, şunlar bunlar için her birinin başka birine yapılan zulme göz yumduğunu açık bir belirtisidir. Bugün mazlum olan Filistinler, mazlum olan diğer Müslüman kavimler sahipsiz oldukları için, tabiri caizse kanları herkesin kanından daha ucuz olduğu için, petrol kadar bile değerli olmadığı için öldürülüyorlar ve öldürülmeye de devam edilecek. Düşünün ki Çin ve Rusya ve İran ve Amerika ve NATO ve Avrupa birbirleriyle hesaplaşıyorlar ama yeryüzünün en mazlum halkının üzerinden bu oyunu oynuyorlar. Niye? Niye kendi ülkeleri karışsın ki? Niye kendi ekonomileri dursun ki? Böyle zavallılar dururken, vatansız, yurtsuz mazlumlar dururken, sahipsiz kavimler dururken, ümmet de sus pusken elbette bütün hileler böyle mazlum halkların üzerinde oynanır. Ki oynarlar ki sahipsizdirler. Herkes sahipsizi, güçsüzü, zayıfı döver yani. Kimse diyor ya bir gün bir adam birine bir yumruk vuruyor karnına, ah sırtım diyor. Adam diyor ya karnına vurdular, niye sırtım? Diyor sırtım olsaydı karnıma da vuramazlardı. Onların da bu ümmetin de bir sırtı olmadığı için, bu ümmet bir yetim konumuna düştüğü için, bütün yönetici ve liderleri satılık olduğu için, birilerinin uşağı oldukları için, o elli altı ülkenin başında bir tek şerefli adam olmadığı için Gördüğünüz gibi Siyonizm vahşetinde sınır tanımıyor. Yoksa ben size bir şey söyleyeyim mi? Bugün Suudi Amerika, Katar, Dubai, o bu bütün Arap ülkeleri dese ki vanalarımızı kapatıyoruz, petrol ve doğalgaz akışını durduruyoruz desin, Avrupa tutuşur, Amerika tutuşur. Dünyada var ya bir anda benzin üç yüz dört yüz T L'ye çıkar, hemen dünya alarma geçer. Ama bu kadar pısırık, bu kadar korkak. Sonuçta onların yöneticilerini bugün gördüğün Orta Doğu'daki devletlerin başındaki adamları kendi askerleri korumuyor ha. Amerikalılar gidip koruyor. Avrupalılar gidip koruyor. Özel özel birimler kurup korutturuyorlar. Düşünün ki Ermenistan'ın başındaki o gazeteciyi kim koruyormuş? Amerikan özel kuvvetleri koruyor. Niye? Darbe yapılmasın diye. Sonuçta bu adam kendi halkına yanlış yapmış, onları satmış. E, koruması gereken kim olacak? Onu bu yanlışa itenler. Bugün Suudi Arabistan veya Birleşik Arap Emirliği veya Mısır. Düşünebiliyor musun? Trump yönetimdeyken o ruh hastası Suudi Arabistan'a diyordu ki tabi diyordu bütün açıklarımızı kapatacaksınız. iki üç trilyon dolarlarına el koymuş. Tabi karşılayacaksınız diyor. Sonuçta diyor sizi biz ayakta tutuyoruz. Halkınıza karşı biz sizi koruyoruz. Biz olmasak halkınız sizi bu ülkede o iktidarda bırakır mı diyor. Doğru söylüyorlar. Onun için onları korudukları için elleri mahkum köpekleridirler. O tahtta oturmak uğruna, o, o ülkenin yeraltı ve yerüstü kaynaklarını sömürmek uğruna Siyonizme sınırsız kölelik yapıyorlar. Sonuç itibariyle de budur yani. Hatta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir sahih hadisinde demiyor mu? Diyor ki ahir zamanda diyor aynen insan, aç insanların diyor böyle sofraların üzerine, tabakların üzerine üşüştükleri gibi diyor. Dünya diyor üzerinize üşüşecek. Her yerde size zulmedecek, katledecek, öldürecekler. O zaman sahabe diyor ki ya Resulallah o gün de az mı olacağız diyor. Bilakis çok olacaksınız ama diyor denizin köpükleri gibi paramparça olacaksınız. O hale geldiğiniz için herkes dilediği gibi size zulmedecek. E mesele de o zaten. Düşünün ki mesela Filistin'in tarihine bakın. Ne zaman Filistinler diğer Arap ülkeleri sırtını bağlamış bir kazık yemişler. Bak kırk sekizde İsrail devleti kurulup Filistin halkına soykırım yapıldığında, vahşet ve katliamlar yapıldığında, halk canını, çoluk çocuğunu kurtarmak için Filistin'den kaçtığı zaman Araplar dedi korkmayın. Arap orduları yirmi dört saatte Tel Aviv'de, biz fethedeceğiz Yahudileri, denize dökeceğiz, hepinizi yerleştireceğiz. Abi savaştılar, daha beter Filistinler toprak kaybetti. Her Araplar İsrail'e savaştığında Filistinler biraz daha kaybetti. Neden? Çünkü düşünebiliyor musunuz? Ben bir kitap okudum askerde. Kudüs, ey Kudüs diye bir tane Yahudi Allahu alem veya bir yabancı adam ele almış, Kudüs'te kırk sekiz savaşını anlatıyor. Arap ülkeleriyle Yahudiler arasında olan savaştan bahsediyor. As, o savaştaki ordu komutanlarının isimlerini, kimin nereli olduğunu, bütün Arap ülkelerinin başındaki ordu komutanları ya Alman, ya Fransız, ya İtalyan, ya bilmem nereli, hepsi bir şekilde Hristiyan. Adamlar zaten kurdukları planları, projeleri önce Siyonizme teslim etmişler. Adam diyor ki biz savaşa gidiyoruz, saldırıya giriyoruz, karşı taraf bizi bekliyor. Bütün istihbarat gitmiş.
Hatta orada ne diyor biliyor musun? Tek direnen grubun Şehit Hasan el-Benna'nın İhvan-ı Müslim'in grubu olduğunu söylüyor. Onların çok güzel savaştığını, hatta onların Tel Aviv'e kadar dayandığını ama gene Arapların ihanetiyle onların da durdurulduğunu, hatta İsrail yıkılmak üzereyken bir aylık ateşkes imzalıyorlar. Kaybeden Yahudiler bir aylık ateşkes, sonra bir ay içerisinde üç yüz tank, yüz uçak, bilmem ne Avrupa onlara silah yağdırıyor. Siyonizme hemen on gün içinde pisler yapıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Ya abi ihanet içinde ihanet. Öyle bir ihanet ki yani ben o zaman anladım. Demek ki biz yüz yıldır ihanet tiyatrosunun içindeyiz. Kürdüyle tiyatronun içindeyiz, Türküyle tiyatronun içindeyiz, Arabıyla, Farsıyla. Bütün İslam toplumu büyük bir ihanet tiyatrosunun tam ortasında. Başımızda bizden gözükenler hepsi satılık. Ya bugün Kürtleri bile temsil ettiğini söyleyenler Kürtlerin düşmanları. Kürt diline düşmanlık ediyorlar, Kürt halkını yok edip asimile ediyorlar, Kemalistleştiriyorlar. Öbür taraftan Türklerin olduğunu söyleyenler aynı keza, öbürü Arap'ın olduğunu söylüyor aynı keza. Her biri bir yerde bir kavmi, bir halkı imha ediyor, yok ediyor. Dillerini, kültürlerini, geleceklerini ellerinden alıyor, nesillerini yok ediyorlar. Sebebi ne? Sebebi gene ha işte gördüğünüz bu kehanetler meselesidir. Yeşaya, Yuşa, İşeya kehanetleri dedikleri o, o, o Ariel Sharon'un cavriki, eniki olan Netanyahu'nun da dile getirdiği artık zamanı geldi. Arzı mevvudu kuracağız dediği o süreç başladığı için çok rahat bir şekilde önümüzdeki yirmi otuz kırk senede yaşarsak Orta Doğu'da çok büyük savaşlar göreceğiz. Kaoslar göreceğiz, katliamlar göreceğiz, Müslümanların birbirine nasıl kırdırtıldığına şahit olacağız yani. Bunu hiç unutmamak lazım. Onun için gerçekten Müslümanlar uyanık olmalı. Dost ve düşmanı birbirinden ayırt etmesi gerekiyor. Allahu Teala hepimizden razı olsun. Rabbim bizleri Kur'an ve sünnetten, haktan ve tevhidden ayırmasın. İlahi salli ve sellim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ve ala ali kulli ashabi kulli ecmaîn ve şuhadai ve salihin lillahi teala el-Fatiha. Tamam.